Seyircilerimizin ve tüm İslam aleminin bu özel, bu anlamlı Miraç Kandilini en içten kalbi duygularımızla tebrik ederek yayına başlamak istiyorum. Bugünün anlam ve önemine özel konuğumuz Kocaeli İl Müftü Yardımcısı Mikail Özkan Beyefendi bizlerle birlikte, hemen kendisine dönelim.
İslam dininde bazı günler vardır. Önemine binaen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bizlere miras kalan bazı önemli günler vardır. Bu önemli günlerde yapılan duaların da anlamı bir hayli farklıdır. Yapılan ibadetlerin sevabı da daha fazladır. Bu günler Ramazan ayında 12 ay içerisinde Ramazan ayı gibi, işte hafta içerisinde Cuma günü gibi, işte bir bayram günü gibi veya işte kandil geceleri dediğimiz Recep ayında, Şaban ayında ve Ramazan ayında veya Muharrem ayında mahsus olan günlerimiz var. Bu günlerde yapılan ibadetler hadis-i şeriflerince, Peygamberimizin bize ulaştırdığı hadislerce önemli görülmüş. Bu günlerde yapılan ibadetlerde önem atfedilmiş. O günlerde yapılan tutulan oruçların sevabının kat kat verileceği, yapılacak olan tövbelerin kabul olunacağı, o günün gecesinin değerlendirilmesi ve edilen duaların makbul olacağı yönünde hadisler mevcut.